Yeah, you ought to put that in there.
Şimdi benim rahmetli dedem, yani babamın babası, e, işte Kastamonu'dan, aslen Kastamonluyuz biz. Kastamonu'dan İstanbul'a geldiklerinde bin dokuz yüz elli yıllarda filan e, tutulabilmek için İstanbul'larda filan çöp toplamışlar, hurdacılık yapmışlar, dönem dönem ekmek satmışlar vesaire. Böyle eskicilik aslında birazcık damarda var. E, bu benim hobimdi, yani çocukluktan beri gelen bir hobimdi. Babam küçükken hafta sonu gezmem için üç beş kuruş harçlık verirdi. Ben onunla hemen Kadıköy'e giderdim. Hemen bu Balıkçılar Çarşısı'ndan yukarıya çıkan bir yer vardı, sokak vardır. O sokakta böyle James Bond çantalarının içerisinde caminin önüne amcalar pul e, satarlardı. Pulla para satarlardı. Benim param da harçlığımdı, sadece pul almaya yetiyordu. Bir hafta pul alıyordum, bir hafta para alıyordum. O şekilde böyle heveslendim ama asıl bu işe başlamama sebep, heveslenmeme sebep olan e, amcamın üç cilt e, pul koleksiyonu hediye etmesiyle başladı. E, onunla işte o görsel güzellikleri falan hoşuma gidiyordu. Biraz daha katkı sağladım, biraz daha e, işte albümü çoğaltayım diye pulla başladı böyle. Sonra yaş ilerledikçe arkadaş ortamları falan bit pazarlarını gezmeye başladık. Bu sefer küçük objeler almaya başladım. En son büyük bir vitrin almıştım kendime. Annem nereye sokacağız bunu demişti evde falan. Kendi odama falan vesaire derken öyle öyle bu e, eskiye özlem, eskiye tutku, işin açıkçası özlem değil de tutku e, bu şekilde başlamış oldu. Piyasada pişiyorsunuz bununla ilgili. Yani kokluyorsunuz malı, bakıyorsunuz, araştırıyorsunuz. Hiç kimse antikacılıkta e, tüm malzemelerde uzman olamaz. Çünkü e, uzmanlık gerektiren bazı şeyler var. Özellikle koleksiyonculuk uzmanlık gerektiren bir şey. E, bizim de bölgemizde Kocaeli'nde e, yaklaşık on beş kişiyiz herhalde, olduk o kadar bu işi yapan. Herkesin kendi uzman olduğu bir alan var.
Looking back over my false dreams that I once knew, wondering why my dreams never came
Her ürünün bir meraklısı var aslında ama maalesef alım e, gücü, satın alma gücü e, biraz daha diğer illere göre düşük ilimizde Kocaeli'de. Satmadığım bir ürün var. O da buradaki ayakkabı tamircisi videosu. O sebebi ise babam da ayakkabı tamircisidir benim. Ee, babam, rahmetli dedem, amcam. Dolayısıyla bir onu satmıyorum. Yoksa e, dükkanda her şey satılır. Ben bile satılırım, bekarım. <laughs>
In this world of no pity, I was raised in the ghettos of the city. Yeah. Oh, Lord.
Milyon dolarlık filan işler yok yani burada. Ama kırk beş elli bin liraya sattığım ürünler oldu tabii.
Mama, she worked so hard.
İyi denk geldi bu konu. Ee, dikiş makinesi, kocamandır dikiş makinesi, çok eskidir. Benim gözümde üç yüz elli dört yüz lira değeri var. Yani beş yüz lira diyelim en fazla yani. Ama insanlara baktığınız zaman çeşitli internet portallarında veya beni arıyorlar. Diyorlar ki anneannemin annesinin annesinden, dedesinden, birisinden kalma bir tane dikiş makinemiz var. Bunu alır mısınız? Hayır, almıyorum. Niye almıyorum? Çok var dikiş makinesi. Az satılıyor. Ee, çok olduğu için de almak isteyen insan daha detayına bakıyor ediyor ve para etmiyor yani. Ama herhangi bir internet portalına baktığı zaman benim beş yüz liraya sattığım dikiş makinesi beş yüz bin lira yazmış adam. elli bin lira yazmış. beş milyon yazmış. Mesela köstekli saat. Hep örnek verdiğimiz örnekler bunlar. Çünkü çok karşılaşıyoruz. Ee, köstekli saati çok değerli bir şey zannediyorlar. Ama çok olduğu için aslında değerli değil. Ben yedi yüz elli liraya satıyorum. yedi yüz elli liraya sattığım saat farklı bir internet portalında adam yedi yüz elli bin lira yazmış. bir milyon yazmış. Çünkü hayal dünyasında ona göre o eski. Aslında antika bile değil. Evet, antikaları var. Osmanlı döneminde, Osmanlı döneminden önce e, köstekli gerçek antika ve cidden iyi paralar eden e, köstekli saatlerimiz var. Ama her şey değil yani. Dediğim gibi nadir, döneminde üretilmiş ve o dönemden bu döneme eksiksiz gelmiş olması lazım ki para etsin.
Oh, oh, you keep on holding me back. Keep on holding on. Keep on picking on me. Oh, keep on holding me back.
Belli bir piyasası var her ürünün işin açıkçası. Koleksiyon değerleri var, parayla ilgili nümizmatiğin çıkarttığı kitapçıklar var, pulla ilgili çıkartılan kitaplar var. Piyasa değerleri var ama asla e, piyasa değerinde hiçbir ürün satılmıyor, satılamıyor. E, bu işe ticaret gözüyle baktığımız zaman da e, müşterinin de gönlünü almak açısından ve sahiplenilsin, e, yaşamasını devam ettirebilsin diye de alınabilir fiyatlarla müşterilerimize satıyoruz.
Daylight, I wake up feeling like you won't play right. I used to know, but now that shit don't Be right.
Abi içer misin?
Çok sağ ol abi.
İçmiyor musun yani?
Yok sağ ol.
Çok sağ ol. İçmiyorum anlamına geliyor.
İçmiyorum olan çok sağ ol.
İçmeyecekmiş. Abi sade Nescafe. Instagram'da Antika Hamdi diye bir sayfam var. Ee, yaklaşık on iki bin, on üç bine yakın bir takipçimiz var. Beni tanıyan artık tanıyor zaten. İşte internette Instagram sayfamda gördüğü zaman zaten çarşamba günleri mal gelir. Öğleden sonra burası esnaf arkadaşlarla dolar. Kendince olanları seçerler. Benim dükkanımdaki ürünlerin yüzde sekseni Avrupa ürünler. İşte Almanya'dan getiriyorum. Hollanda, Belçika, e, Fransa, e, yer yer İtalya'dan, İngiltere'den ürünler geliyor. E, birazcık kültürle alakalı işin açıkçası. Avrupalı ürünlerine iyi bakıyor. Avrupa'dan gelen ürün sağlam ve temiz geliyor. Bizim Türkiye'den ise, Türkiye'de insanlarımız, mesela bir duvar saatinden bahsedeyim. Birisi dükkanıma duvar saati getirdiği zaman rutubet içinde, nem içinde getiriyor. Ne yapıyorlar? Ya çatı arasına koyuyorlar ya kömürlüğe koyuyorlar bu ürünü, kullanmayacağı ürünü. Dolayısıyla nem, küf vesaire bu eşyayı mahvediyor özelliğini de. Ama Avrupa'dan gelen ürün çil halinde o. Yani bin dokuz yüz elli model sattığım bir şey e, burada Avrupa, Alman veya Fransız kule saatler, Godfather'lar falan. İnsanlar diyor ki bu yeni üretim. Hayır, yeni üretim değil. Adam iyi bakmış yani. Almanya'da bir de mesela avcılık çok meşhurdur. Oradan geyik boynuzları gelir. Bu da işte geyik boynuzlarını dekoratif olarak kullanıyorlar. E, biz burada orman bölgelerinde çalışan arkadaşlara sorduğumuzda, yani geyik boynuzlarınızı dökme, geyik boynuzlarını ne yapıyorsunuz dediğimde, ya abi biz onu sobada yakıyoruz diyorlar. Ama Avrupa, <laughs> Almanya bu geyik boynuzlarını dünyaya ihraç ediyor. Hem e, işte hediyelik eşya olarak kullanılıyor, hem dekoratif olarak kullanılıyor. E, dolayısıyla birazcık kültürel anlamda eksikliğimiz var. Son beş altı yıldır televizyonlarda seksenler dönemindeki diziler başladı. Böyle bir furya başladı. O furyalarda da e, değişik seksenler dönemindeki eski ürünler e, görülmeye başlandı dizilerde. Bunlar görüldükçe popülaritesi arttı. Yani çevirmeli telefonlar, işte vintage kıyafetler, o döneme ait kıyafetler, hatta birçok yerde vintage kıyafet satan mağazalar açıldı. Ama en çok satılan derseniz başı pick-up çeker, plak çalarlar, pick-up'lar çeker.
Şimdi tabela hikayesini zaten okumuşsunuzdur birçok yerde. Televizyonlarda falan da çıktı. Ee, iki sene önce bu dükkanıma taşındığımda işte komple bir dış cephe yapalım, tabela yapalım gibi bir girişim oldu. Ama o dönemde hani bana söylenen rakamlar falan işin açıkçası birazcık gözümü korkuttu. Hep böyle gönlümde bir Amerikan uç vardı. Amerikan arabanın ucunu oraya koyalım vesaire diye. Yine bir abimiz vardı bununla ilgili. Ee, eski rallici Şeref Akgün diye. O da gelirdi ederdi. Ya dedim ki abi böyle böyle. Buraya bir Amerikan uç bulalım falan. Tamponunu takalım falan. Sonra dedik ki ya tabelacılar ne istedi? Dedim şu kadar istediler. Ya Amerikan ucunu takamayız oğlum o paraya. Sen tabelayı yaptır dedim. Yaptırmayacağım tabelayı. Bir şey yapalım. Sonra onda da e, eski araba hevesi var onda da. Dedi ki bana bende bir Murat yüz yirmi dört var. Hurdalıkta yatan dedi. Ondan yapalım. Sonra düşündüm ya ucu bir şey olmaz abi bana. Dedi ki boyuna keselim falan. Sonra böyle istişare istişare bu güzellik çıktı. Murat yüz yirmi dördü boydan boya kestik. Sonra tabela yaptık buraya. Ee, güzel bir değişiklik oldu. O güzel bir renk getirdi. Kendimizi uyarladık, boyattık, ismimizi yazdık. Güzel tepkiler aldık. Dükkanın üzerinden geçen Murat yüz yirmi dörtler fark edince böyle da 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 korna basarak geçerler. Önüne çekerler araba fotoğraflarını çekerler. Benim için de güzel oldu. Hoşlandığım ve kendi emeğimizle üretim yaptığımız, şekillendirdiğimiz bir şey oldu. Tabelamı seviyorum yani. Tarihin parçasıyız aslında. Yani inanın benim dükkanımı gezen sayısı kadar kültürel müzeleri kimse gezmiyor. Benim dükkanımın diziliş şekline bakarsan U şeklindedir. Yani biz şöyle planladık. İnsanların hayatı film şeklinde başlıyor, dönüyor, çıkıyor, gidiyor.
The heart of the city. Ain't no love in the
Bir telefona baktığınızda telefonmuş gibi bakmak var. Eski dönemlerde kız arkadaşında o tarz bir telefonda ne kadar muhabbet ettiğini hatırlamak var. Ya bu birazcık bakış açısıyla ama her gezen, aa bu annenin bardağından, bu anneannemde vardı biliyor musun diyor yanındaki gezdiğine. O bunlar neler yaptık biz ya falan diyor. Dolayısıyla herkes bir şey görüyor. Yani biraz önce de dediğim gibi böyle bir film şeridi gibi benim dükkanım. Yani herkes mutlaka bir şey kendinden bulur burada.
Oh, the sun don't shine
From the city
Bak kadına beş yüz liraya getirmiş vermiş onu. dört yüz verdim, yüz daha vereceğim. Ay bu ne ayol, Allah belanı vermesin. Çok da çirkin bir horoz ya. Güzel çek çocuğu.
Eskiler güzeldir arkadaşlar. Yeni nesil için de söylüyorum. Eskiler güzeldir. Ee, yaşlıları dinleyin. Yaşlıların hikayesini dinleyin. Eski bir üründe hikayeye bakın. Ee, sadece eskiymiş gibi düşünmezseniz ürünü çok farklı hikayeler yaratabilirsiniz. Benim sloganım eskiler güzeldir. Herkes eskilerine sahip çıksın.
Oh, it feels so strange without you here. Everything has changed. Nighttime comes and there's a blanket of gloom. Another teardrop falls in my lonely room. And that's why there ain't no love in the heart of the city.